Korku seansı evrenini doğru sırayla izlemek mi istiyorsun? O zaman doğru yerdesin. Çünkü filmlerin çıkış tarihi ile hikayenin kronolojik sırası birbirinden tamamen farklı. Eğer hikayeyi en başından, olayların kökeninden itibaren anlamak istiyorsan, bu video tam sana göre. Hazırsan korku seansı evreninin karanlık ve dolambaçlı zaman tünelinde yolculuğa çıkıyoruz. Çoğu kişi serinin The Conjuring, yani Korku Seansı filmiyle başladığını düşünür. Ama bu büyük bir yanılgı. Evrendeki kötülüğün asıl kaynağını, her şeyin başlangıcını görmek için zamanda çok daha geriye gitmemiz gerekiyor. Yolculuğumuz bin dokuz yüz elli iki yılının Romanya'sında başlıyor. İzlemen gereken ilk film, şeytani varlık Valak'ın ilk kez ortaya çıktığı The Nun. Valak'ın nasıl serbest kaldığını ve dehşet saçmaya başladığını anladıktan sonra hikayenin hemen devamı niteliğindeki The Nun ikiye geçiyoruz. Bu filmde Rahibe Irene'in Valak ile olan mücadelesi Fransa'da devam ediyor ve olaylar iyice kızışıyor. Valak'ın hikayesini geride bıraktıktan sonra evrenin bir diğer ikonik kötüsü olan Annabelle bebeğinin kökenine iniyoruz. Sıradaki durağımız Annabelle, Creation. Bu filmde masum gibi görünen bu porselen bebeğin içine şeytani bir varlığın nasıl girdiğini ve ilk kurbanlarını nasıl seçtiğini görüyoruz. Yani Annabelle'in lanetinin doğuşuna tanıklık ediyoruz. Bebeğin laneti başladıktan sonra hikaye bizi Annabelle filmine getiriyor. Bu filmde lanetli bebek Form ailesinin hayatını nasıl cehenneme çeviriyor onu izliyoruz. Artık evrenin ana karakterleri Ed ve Lorraine Warren ile tanışma vaktimiz geldi. İşte şimdi seriye adını veren The Conjuring filmine geçebiliriz. Warren çiftinin Perron ailesinin evindeki paranormal olayları araştırdığı bu film, aslında kronolojik olarak serinin beşinci halkası. Annabelle'in hikayesi burada bitmiyor. Warren'ların müzesine kapatılan bebeğin serbest kalıp evdeki diğer lanetli objeleri nasıl harekete geçirdiğini görmek için Annabelle Comes Home filmini izlemelisin. Bu film adeta Warren'ların müzesinde geçen bir korku şöleni gibi. Ardından ana hikayeden biraz saparak Latin Amerika folklorundan gelen ağlayan kadın efsanesini konu alan The Curse of La Llorona'ya geçiyoruz. Bu film, korku seansı evreniyle küçük bir bağlantı içeriyor ve hikayeye farklı bir soluk getiriyor. Tekrar Warren çiftinin maceralarına dönüyoruz ve serinin en sevilen filmlerinden biri olan The Conjuring ikiyi izliyoruz. Bu filmde İngiltere'deki Enfield vakasını araştıran çiftimiz, en başta tanıştığımız şeytani varlık Valak'la yeniden yüzleşiyor ve geldik serinin şimdilik son halkalarına.
The Conjuring, The Devil Made Me Do It filminde Warren çifti, Amerikan hukuk tarihinde bir ilk olan, bir cinayet zanlısının şeytan tarafından ele geçirildiği savunmasını yaptığı davayı araştırıyor ve yakında çıkacak olan Warren çiftinin son macerası olacağı söylenen The Conjuring, Last Rites ile bu karanlık yolculuk şimdilik sona erecek. İşte bu sıralamayla izlediğinde korku seansı evrenindeki tüm parçalar yerine oturuyor ve bütün filmler dev bir korku bulmacası gibi birleşiyor. Eğer bu karanlık evren hakkında daha fazla detay ve gizemli bilgiler öğrenmek istersen, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere, karanlıkta kalmayın.